Selamun aleyküm arkadaşlarım. Allah'ın selamı, huzuru, bereketi bütün herkesin mutfağına, evine huzur ve bereket versin. İçinde de bana arkadaşlar. Bugün soğansız yarmalı yoğurt çorbası yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Burada yarım kilo süzme yoğurt var. Onu iyice özleştirdim. Şöyle bir yemek kaşığı tuz. Onu aldım içerisine. Bir yemek kaşığı un. Onu da koydum. Bir adet yumurta. Sarısıyla beyazını karışık koyuyorum ben. Hiçbir sıkıntı yok. Benim yoğurt çorbalarım hiçbir zaman kesilmez. Hiçbir şey olmaz. Onun için ben hep öyle koyuyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Onu da aldım içerisine. Soğan koymayacağım için yağını da aldım. Şöyle bir su bardağı haşlanmış yarma. 2 yemek kaşığı aşotu. Dolapta koyuyorum ben yazdan bunları topluyorum. Burada pazarlarda kişmiş diyorlar. Biz aşotu diyorduk. Şimdi ocağın altını yaktım. Şimdi bunu güzelce çırpacağım. Hem ocağın altını yaktım hem ısınsın. Hem de yumurtası, unu iyice özleşsin. Pütür pütür asla olmaz. Kesilme olmaz. Çürüme olmaz. Zaten yarmayı önceden haşladıydım. Biraz çırpayım. Sonradan yarmasını içerisine alacağım. Çorbayı pişmeye bırakacağım. Ama kaynayana kadar böyle karıştırmamız lazım ki kesilme falan olmasın. Bunu falan özleşti. Hep bir taraflı ben karıştırırım. Hep tek tarafa doğru. Tek tarafa yaptığınız zaman bakteri üretmez arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi ılındı arkadaşlar. Şimdi de yarmasını içerisine alıyorum.
Çorba kalınlaştı. Kaynara çıktı. Krem gibi bir çorba oldu arkadaşlar. Krema gibi aynı. Hiç pütürleşme falan olmadı bakın. 10 dakika kaynasın. 10 dakika sonra aşotusunu ilave yapacağım. Çorbam oldu. Şimdi aşotusunu atıyorum. Bir tık da ondan kaynasın. Bizim Erzurum'un aşotulu çorbası. Biz Erzurum'da hep aşotulu çorba yaparız yoğurtları. Aşotulu yoğurt çorbam oldu. Kanalımda kalın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.